Şöyle bir düşünelim. on dokuzuncu yüzyılda yaşamış parlak bir zihin, günümüzün en yaygın ekonomik yanılgılarını nasıl yerle bir edebilir? Gelin Frédéric Bastiat'ın dünyasına dalalım ve bu mitleri birlikte yıkalım. Biliyorum, kulağa tamamen saçma geliyor değil mi? Ama bu sorular aslında ilk duyduğumuzda bize çok mantıklı gelen ama derinine indiğimizde tamamen hatalı olan ekonomik argümanların tam da kalbine dokunuyor. Hazırsanız bu tuhaf görünen fikirlerin ardındaki gerçeği keşfe çıkalım.
İşte karşınızda bu fikirlerin mimarı Frédéric Bastiat. Kendisi hatalı ekonomik düşünceleri çürütmek için iki inanılmaz güçlü silah kullanan bir Fransız ekonomist. Biri zekice kurgulanmış bir mizah, diğeri ise jilet gibi keskin bir mantık.
Peki Bastiat neyle savaşıyordu? İşte bu ekonomik safsatalarla. Yani kulağa hoş gelen ama aslında birer yanılgıdan ibaret olan fikirlerle. Onun bütün dehası bize perdenin arkasına, herkesin gördüğünün ötesine bakmayı öğretmesindeydi. Bastiat'ın ilk hedefi belki de en tuhaf fikirlerden biriydi, kıtlığın aslında zenginlik yarattığı düşüncesi. Evet evet, yanlış duymadınız, kıtlığın. Gelin bakalım bu acayip mantık nasıl işliyor.
Ne kadar da çarpıcı bir söz, öyle değil mi? Bastiat burada şunu söylüyor aslında. Bir üretici olarak benim için iyi olan şey çoğu zaman toplumun geri kalanı, yani hepimiz için kötü olabilir.
Bakın örnekler ne kadar da net. Şarapçı, kendi bağı hariç her yerin don vurmasını ister. Neden? Çünkü arz azalınca onun şarabı değerlenir. Demirci, piyasada tek olmak ister ki demiri pahalıya satsın. Çiftçi, ekmeğin pahalı olmasını ister. Her biri kendi ürününün kıtlığından besleniyor. Peki bu durum tüketiciler, yani bizler için ne demek oluyor?
Şimdi de bir başka büyük efsaneye gelelim. Dış ticaret açığının her zaman ama her zaman kötü olduğu fikri. Bastiat bu efsaneyi çürütmek için en ünlü hikayelerinden birini kullanıyor. Hikayemizin kahramanı M T adında bir tüccar. Fransa'dan gemisine tam iki yüz bin frank değerinde mal yüklüyor ve Amerika'ya doğru yola çıkıyor. Gümrük kayıtlarına da aynen bu rakam işleniyor. Fransa'dan çıkan mal iki yüz bin frank.
M T çok başarılı bir ticaret yapıyor. Amerika'da mallarını satıp o parayla Fransa'da çok daha değerli olan pamuk alıp geri dönüyor. Şimdi gümrük kayıtlarına bakalım. iki yüz bin franklık ihracat yapıldığı karşılığında üç yüz elli iki bin franklık ithalat var. Resmi defter ne diyor? Ülke yüz elli iki bin frank kaybetti. Tam bir ticaret açığı faciası. Acaba gerçekten öyle mi?
Durun bir dakika. Gelin bir de M T'nin kendi hesap defterine bakalım. O ne diyor? Bu sözde zararlı ticaretten tam yüz on bin dört yüz frank kar etmiş. Nasıl olur bu? Hem tüccarımız zenginleşmiş, hem ülke daha değerli mallara kavuşmuş ama devletin resmi kayıtları kayıp yazıyor. Burada bir şeyler fena halde yanlış.
Peki, şimdi Bastiat'ın dehasını konuşturan karşı senaryoya bakalım. Aynı gemi, aynı mallar ama bu kez limandan çıkar çıkmaz batıyor. Korkunç bir felaket değil mi?
İşte bu tablo her şeyi özetliyor. Gümrük mantığına göre gemi batınca ne olur? iki yüz bin franklık mal ihraç edildi ama karşılığında sıfır ithalat yapıldı. Sonuç ne? Kağıt üzerinde tam iki yüz bin franklık bir ulusal kar. Yani başarılı bir ticaret zararlı görünüyor, tam bir felaket ise karlı. Bu işte bir terslik yok mu? İşte bu soru, korumacı mantığın bütün temelini sarsıyor. Elbette hayır. Bir felaket kar yaratmaz. Bu sadece ithalatı bir gider, ihracatı ise bir gelir kalemi olarak gören sığ bir muhasebe hatası.
Şimdi sıkı durun çünkü sırada Bastiat'ın en keskin, en ironik ve en ünlü hikayesi var. Korumacılık mantığının sonuna kadar götürüldüğünde ne kadar absürtleşebileceğini gösteren inanılmaz bir masal bu. Bir anlığına hayal edin. Ülkenin bütün mum üreticileri, meşalecileri, kandilcileri bir araya gelip parlamentoya bir dilekçe sunuyorlar. Dertleri çok büyük. Piyasayı ele geçirmiş, onları iflasa sürükleyen acımasız bir rakip var. Üstelik bu rakip ışığı neredeyse bedavaya veriyor.
Sizce bu kadar güçlü, bu kadar verimli, piyasayı altüst eden bu rakip kim olabilir?
Evet, ta kendisi, Güneş. O amansız, haksız rekabet yaratan yabancı rakip, her sabah doğup bize bedava ışık veren güneşten başkası değil. İşte Bastiat'ın dehası tam da bu noktada parlıyor.
Madem bu haksız rekabetten korunmak istiyorlar, o zaman talepleri de son derece mantıklı değil mi? Güneş ışığını tamamen yasaklayın, bütün pencereleri, panjurları, her deliği kapatın, ülkeyi zifiri karanlığa boğun ki bizim yerli ve milli mum sanayimiz canlansın. Korumacılık mantığını kendi sonucuna ulaştırdığınızda vardığınız yer tam olarak bu komik tablo. Peki, batan bir gemi, don vursun diye dua eden şarapçı ve güneşe savaş açan mumcular. Bütün bu hikayelerin ortak noktası ne? Hepsini birbirine bağlayan o temel fikir ne? İşte şimdi Bastiat'ın bize bıraktığı en değerli derse o anahtar kavrama geliyoruz. Her şey bu kadar basit aslında. Herhangi bir ekonomik kararın bir görünen yüzü vardır. Herkesin ilk bakışta fark ettiği, alkışladığı ya da eleştirdiği sonuç. Ama bir de görünmeyen yüzü vardır. İlk anda gözden kaçan, zamanla ortaya çıkan ve çoğu zaman asıl önemli olan sonuçlar.
Bunu bir buzdağı gibi düşünün. Herkesin gördüğü suyun üstündeki kısım. Koruma altına alınan mum üreticisinin işi, pahalı demir satan yerli sanayicinin kârı, bunlar görünenler. Peki ya suyun altında kalan o devasa görünmeyen kütle? İşte o kütle, pahalı mumlar yüzünden başka şeylere para harcayamayan insanların yaratamadığı işler, artan demir maliyetleri yüzünden büyülemeyen çiftçiler ve zanaatkarlar. Kötü ekonomist sadece buzdağının ucuna bakar. İyi ekonomist ise suyun altındaki o devasa kütleyi de hesaba katar.
Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bastiat'ın neredeyse iki yüz yıl önce yazdığı bu safsatalar bugün hala neredeyse kelimesi kelimesine aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Haberleri açın, tartışmaları dinleyin. İthalata ek vergi getirerek yerli üreticiyi koruyacağız ya da filanca sektörü yabancıların haksız rekabetinden kurtarmalıyız. Hatta bir felaket sonrası yeniden inşa çalışmaları ekonomiyi canlandıracak diyenleri bile duyarsınız. Bunların hepsi Bastiat'ın asırlar önce işaret ettiği o görünmeyeni görmezden gelen eski yanılgıların modern kılıkları. İşte Bastiat'ın bize bıraktığı asıl miras bu. Çok güçlü bir zihinsel araç. Bundan sonra ne zaman bir ekonomik argüman duysanız, bir politika vaadiyle karşılaşsanız, durup kendinize o basit ama güçlü soruyu sorun. Peki, bana ne gösteriliyor ve asıl görmem engellenen perdenin arkasında kalan şey ne? Unutmayın, resmin tamamı genellikle o görünmeyen parçadadır.